Bugün sizlerle birlikte maç oynuyoruz. bir sıfır yeneceğim. Arkadaşlar ben bu eski oynuyorum. Yani beni görenler de <laughs> demek ki. Ah! Ben de ekrana dövmek istiyorum ama dövemiyorum. Ben buraya kadar gelmiştim. Allah belanı versin. Bak ben ta üç lira aldım ya. Para kısaltıyor. Ama kaç T L'miz var lan bizim? Oğlum bizim eskiden on dokuz bin T L vardı yok. Bu ne ya? Bu kok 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 gibi. Tamam. İsmini istiyorum. Yok bende. Oğlum çok kolay ya. Çok oğlum. Dostis Aya! Şu. Arkadaşlar, ar okul arkadaşlarım niye Messi'ye küfür ettin diyorlar. Messi bir kere Ronaldo'yu ayak basmış. O da bokmuş. <laughs> Dur ben Ronaldo'yu laf soktum. Oğlum Messi hiç YouTube kanalı açmadı ki. Yani YouTube kanalı falan yok Messi'nin. Hala Messi'yi seviyorsunuz. Dünyanın en iyi adamı diye seviyorsunuz değil mi onu? Ne yapayım ben? Yakışıklı değil o. O yakışıklı değil. O yakışıklı değil kardeşim ya. Kardeşim. O bok gibi. Bok. Bunlar gitmiyor nedense.
Ben ismimi değiştirmek istiyorum. İsim nereden değiştiriliyor ya? Tövbe. Bak yapayım. O ikili. Ben sizi... Ama ben üçlü yapıyorum kardeşim. Hani dört versus dörttü? Ben direkt dört versus dört sandım. Şaka şaka. Teker teker artıyor. Lan lan lan. Oo! Ne kırmızı kartı kardeşim. Aa, gol. Aferin kardeşim. Gol attın. Evet, gol attın. Allah belanı vermesin. Gol attın. <laughs> Sen gol attın. Oo, gol attım. Gol. Gol. Kick. Niye kullanmıyorum demişler. King. Ki bilmiyorum. Bana hiç yorum atanlar var mı? Yok. Beni seni seviyorum diyenler var mı? Yok. Sadece arkadaşlarım diyor. Allah bilir. Zaten doksan dokuz günde atıyorsunuz diyorum. yüz tane video atınca atıyorsunuz diyorum. Sana yüz tane yorum atıyorum. O da bana bir tane yorum atıyor. Şerefsiz. Mesela artık sizin niye size yorum atmıyorum? Bana yorum atmıyorsunuz. Neden acaba? Neden? Neden? Okul yüzünden tabii ki. Şerefsiz. Aa, beni bırakın lan! Aa, geldik seni. Geldik şişirdik kanka. Akşam seni pişirdik.
Yok. Yani ben bu adamı sadece iterek yani şişirerek adam benimle de benimle de Arkadaşlarım arkadaşlarım her zaman beni kötü top oynadın diyorlar. Gerçekten kötü top oynamıyorum. Neden bana kötü top oynuyorsun diyorlar her zaman. Yo ben kötü top oynuyorum. O sırada arkadaşım yo yo öyle bir şey demedim diyor. Adam ağlıyor lan orada. Acaba neden ağlıyor? Çok kötü takımım var diyor. Şerefsiz. Biz senin yanında bokuz mu? Allah. Allah şeref. Senin yanında bokuz.
Çapkın.
Ne?
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Çapkın.
Hmm.
Sana niye çapkın diyorum? Biliyor musun?
Söyle.
Ha?
Söyle.
Neden diyorum?
Neden?
Kızlar seviyor da ondan.
Ya ne alaka?
Kızların hoşuna gidiyor da ondan.
Ya ne? Ben niye bu kadar mal takım var ya? Bir tane takımda sadece ben gol atabilirim ya. Adam der ki kanka gel top sende diyorum. Adam hiçbir şey yok. Ah! Hiçbir şey yok.
Bana bana söyle.
Ya bir kere gol at bari.
Neydi?
Ya bir kere de gol at be. Çocuk. Ya bir kere. Allah'ım ya. Yeter ya. Ya, ya bunu ya hiçbir şey yeter. Yeter. Bırak yapmasın. Ya bu nasıl bir bot? Ya şu adamdaki bota bak. Benim bendeki bota bak. Hala bok gibi bot koyuyorlar ya adama. Bok. Bok. Kara rengi. Bak bok rengini almış ya. Hepimiz aynıyız. İki yıllık yap. Alfa yüz otuz bire mi? Alfa, Alfa yüz bire benzedi ya. Bu ne oğlum? Oğlum Alfa yüz bir resmen. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Alfa yüz otuz yüz bir. Tabii yüz otuz bir. yüz otuz bir iyice osurdu. Osurdu bilmem Allah belanı versin. Ne? O zaman hepinize bay bay diyorum arkadaşlar.
Selam millet. Size oynadığım en eğlenceli oyunlardan birini getirdim. P K X D.
Herkese bay bay diyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz. Benim YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi burada da video atmışım.
Merhaba. D V S'den
D L S.
hala videomu kapatmadım. Herkese yalan.
Onun adı D L S arkadaşlar. Bu arada.
Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor.
Geleceğim.
Olmaz.
Neyse.
Arkadaşlar saat bana sadece bunlar girer. Haberiniz olsun. Saat gitti. Babam da mesaj. O zaman bay bay.
اللهم نويت أصلي اللهم نويت أصلي ركعتين سنة العشاء، الله أكبر. اللهم نويت.